Selam arkadaşlar. Ben birazcık hastayım. Cumartesi bugün. Sizinle bir şey yaptım. Şeyimi sildim. Bu arada evimi de sildim yanlış. Dünyamı. Evimde sıfırlandı yani. Neyse hadi başlayalım videoya. Yani her şeyi nereden aldığımı soruyor. Sormayın. Sormuyorsunuz da gene de sormayın diye çekeceğim ben bu video sırf sizin için. İstedikleriniz var. Bu arada gene yanlış yere bastık. Bir şey değil. Bir şey diyecektim, unuttum. Sohbet ederek yapacağız bu videoyu. Sıkıcı yapmayacağız tabii ki de. Ne yapalım? Bir şey var. Burada böyle şeyler falan var. Ay adamın arabası. Neyse arkadaşlar. Emon'la gideceğim. PUBG, PUBG, PUBG. Neyse hemen alışveriş arabası alacağım hemen. Ben alacağım bir şey var mı? Çiçek almak istiyorum o yüzden. Ne gerek var ya? Heh. Bir tatlı olduk. Bunlardan alacağım. Station aramız boş kaldı. Bir şeye bir de mavi alalım. Bu arada Toca Life düzenleme videosu. İsterseniz en az 200, 200, gerçekten 200, 200 bile benim için çok fazla. Bir beğeni falan geliyor arkadaşlar. Biliyorum. Beni olur. Yok ya. Yanlışlıkla almayacağım.
Al tabii ki al. Al. Al al al. Burada böyle üçünü de alacağım. Ay yok, doğru. Alalım. Gözlüğümüzü alalım. Koyduk. Heh, bakın. Niye alalım ya senin kötü gözlüğünü? Ha, doldu. Heh, bize çareler tükendi. Al hayatım. Ne kaldı? Evet, bu dolmuş. Neyse, eseri konuştum. Ne alacağım? Yeşil ve sarı. Ay. Yeşil ve mavi. Ve ay seninle başlayacağım gözlüğüne. Ama ne istiyordum? Burada çok güzel sesler çıkarabiliyorum videodayken ama utanıyorum. Sevdiğim YouTuber. İşte yorumlara yazın. Ben değilimdir de. Yine sordum. Benim en sevdiğim YouTuber Justin, Toca Life, Sidra, Toca Life, King, Toca Life, Queen, Purple Sanction, Nicholas, Nikki. Hepsini seviyorum. Neyse, bunları da alacağım. Senin işimiz bitti. Bye bye. Bye bitch. 5 dakika olmuş. Ya da house için video çekeceğim. İlk hangisine parmağım değer? Ay, en sevdiğim geldi. Bunları buradan alıyorum.
Neyse ben de bunu aldım. Şeyden mike. Sana verelim. Başka alacağım bir şey var mı? Çelik. Çok sevdim. Eve götüreyim. Keşke şunlar da alsam. Toca Boca. Gıcık şey videosu. Gıcık halam videosu gelecekti. Ama yapmadık. Videoyu çekmedik. Buradan aldım mesela. Bu arada arkadaşlar yakınlaş video şeyleriniz varsa gelsin. Gelmiyor ki. Kızarım ama be. Şaka yapıyorum, ben asla öyle kızmam. Bu tip ne? Bunu almıyorum. Ya da almayacağım. Ben çok birazcık bunu bakın bunlar benim için çok önemli. Neyse tamam. Alıyorum. Almıyorum. Tabii ki alıyorum. Bir enayi miyiz? Bunları bulamıyoruz. Alayım. Ha, belli yazıyordum. Pizza kutusuna koyacağız arkadaşlar. Son kontroller. Ne tuzluklar çok alacağım.
Çektim normal. Bunlar çok güzelmiş. Neyse. Neyse. Ha, soya. Buradan da alacağım bir şey var mı? Yok. Ben burayı ilk buradan almayacağım. İlk burada <coughs> almayacağım. ASMR. Bunları alacağım. Çok güzel. Bunları alacağım. Cici kuş, cici kuş, cici kuş. Cici kuş, cici kuş. Nerede al? Bazı şeyler var gidince atacağım. Mesela bunu. Daha gidiliyormuş. Helal. Paparazzi gibi. Amos. Almışken iyisinden alayım. Baba Pro. Bunu alacağım. Deli ya. Deli ha. Alayım ya. Ne olur ne olmaz. Ay gene bekliyoruz.
Şuradan ben almak istiyorum diye tahmin ediyorum. Yok son galiba. Yapacağım ha. Aa, arkadaşlar bak. Şimdi arkadaşlar ben burada her şeyi ben çok seviyorum. Lan. Neyse arkadaşlar buradan bunlar. Ay, uykum geldi. Arkadaşlar sesi aldırmayın, bir şeyler çalıyor işte. Bu şapkayı aldım. Bunu alıyorum. Bunu da alıyorum. Kamera her zaman lazım olur. Arkadaşlar şu an neyse.